Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?
Selamlar kardeşlerim, yeni bir video ile yine karşınızdayız. Anniversary Edition'ına gelen görevler ve silahlar serimize devam ediyoruz. Neredeyiz kardeşlerim? Vadi Kent'teyiz. Vadi Kent'te gidip tünellerin girişini bulmamız lazım. Buradan aşağı atlayın, devam edin. Tünellerin girişine geldiğimizde bu halka açık.
Jewelry.
Notu okuyoruz kardeşlerim.
Legendary Argonian craftsmanship.
Sıçan yolundaki hayaleti bulmamız lazım. Buradan yolu takip edin. Buradan düz devam.
What's that?
Durun, hemen en sonki silahımızı kullanalım tabii ki de. Hadi gelsin bizi bulsun.
Where are you?
Ben bu patlayıcı oku kullanmak istemiyorum. Abanoz okundan devam. <coughs> Buradan devam kardeşlerim. Hayaleti takip ediyoruz buraya. Buradan devam ediyoruz. Bariyer dolayısıyla alamıyoruz şu an. Şu an ışık kırmızı. Dolayısıyla kırmızı olan odaya gideceğiz.
Işık yeşile döndü. Gelmişken bakalım buralara da bir şeyler var mı? Yok.
Oğlum, o bana verdiğin yeleğin kollarını çıkartıp içine giysen olur.
Ne?
O bana verdiğin yelek ceket var ya, onu içine giy, önünü iliklemesen de.
Annem kapanmıyor. Hayır.
İliklemesen de buralarını.
Rahat olmuyor anne.
Annem buralarını üşüsün diye diyor.
He?
Buralarını üşüsün diye diyor anacığım.
Annem yok yok.
Onu ne yapayım ben biliyor musun? Çıt çıtlayıp.
Anneciğim sen kendin giy onu.
Ama bak bu oralarını koruman lazım.
Anne. Kayıt yapıyorum. Bye. Buradan çıkalım yukarıya. Kasırga koşusunu kullanalım. İşe yararsa, geçirirse bizi. Geçirdi. Güzel. <coughs> Burada neler varmış bakalım. Lonca büyücüsünün notu. Çanta. Oo. Hemen lonca büyücüsünün notunu okuyalım bakalım neymiş. Tamamdır. Sanırım yol buradan devam ediyor. Hayır, düşme. Bu neymiş? Evet, sanırım odanın bize sundukları bu kadar. Geri dönebiliriz. Şimdi bu yeşile döndü. Dolayısıyla yeşil odaya gideceğiz. Aşağıda önce gelin bir aşağıya bakalım. Aşağıda ne varmış?
Bakalım bir şey var mı? Lonca büyücüsünün uyarısı. Tamam, şimdi buradan yukarı. <coughs> Burası geldiğimiz yer. Buradan devam ediyoruz. Şunu alalım. Nasıl ya? Tamamdır. Şimdi burayı biraz kontrol edelim. Burada bir şey var mı? Oha lan, tekliyordum neredeyse. Tuh. Lonca büyücüsünün notları. 15. <coughs> Sonumuz geldi. Hiç umut yok. Ben varım. Buraya bakalım. Niye buradaki şeye bakıyorum, sürekli odaları araştırıyorum? Çünkü görevin devamında burada bize bir kılıç verecek. Görevin diğerinde bir görev daha verecek. Orada da diğer kılıcı verecek bize. O yüzden bakıyorum her yere ki kaçırmayalım. Gerek yok. Verik'in notu. Fal, tamam. Diğeri de bu falların dişi. Ama önce buradaki görevi bitireceğiz. Bu odada da işimiz bitti. Şimdi diğer odaya geçelim.
Mavi olacak şimdi. Burası da mavi. Görünmez olduk. Bakın bizi arıyorlar. Şuradan şöyle şuraya çıkalım. Çıkamıyormuşuz. Tekrar görünmez oldum. Tekrar görünmez oldum. Evet. İşi bitti. Bunu geç. Herhangi bir efsunlama olmadığı için almıyorum. <coughs> Bu kılıç ama özel bir kılıç. Herhangi bir tılsımlama olmasa da. Evet, bu ikiliyi birleştirdik. Huzura erdirdik. Şimdi gidelim. Faldır'ın dişi görevini yapalım. Kılıcı aldık.
Buradan da evcil hayvanlar görevini alıyorsunuz bu arada. Şunu kapat. Buradan çıkıp kılıcın diğer eşini bulalım. Neyse buradan girin. Zaten işimiz bitip buradan çıktığımızda hepsi aşağı atlamış olacak. O zaman onların hepsini avlarız. Şimdi bir dakika ya. Ben artık gölgelerin yayının bir de olmasını istiyorum. Var ya, ayrıca 3-1 yaptım mı direkt anında görünmezsin. R ile aslında kılıcı yayı kapatıp tekrar açmaktan daha hızlı bu. 2 1 görünmezim. Buradan devam ediyoruz. Dur bakayım, bunlarda anahtar var mıydı? Yok. Neyse, çok karmaşık da olsa açarız, sıkıntı yok.
Ya dediğim gibi sıkıntı yok. Şuradan şu kafes haydutun notu alıyoruz. Şuraya bir bakalım. Güzel, işe yarar. Şuradan paraları alalım. Buradan geldiğimiz yoldan geri dönelim. Kavga etmeyin. Geldiğimiz yoldan geri çıkalım. <coughs> Şimdi bu kurtların hepsini salsam gene bana saldıracaklar. O yüzden böyle bırakmak zorundayız. Buradan neyse gelmediler. İşimize yarar. Uğraştırmazlar. Buradan işte düşmanlar yakında. Neyse gelsinler de öldürelim. Hadi gelin. Bakın şimdi nasıl aşağı atlayacaklar. Daha önceden bunu yapmıyorlardı. Bak nasıl atlıyor bak. Bak bak bak. Evet bitti. Şimdi gidelim kırık diş mağarasına. Kılıcımızın diğerini alalım. Bilerek göstermedim, sürpriz olsun diye. <coughs> Buradan düz devam edin. Biraz fantazi yapalım.
We may feed again to.
Olmadı. Lan hayır. Nasıl kim tipe bak.
Oh shit. Shit shit shit.
I will find you.
Sen hiçbir sikim bulamayacaksın. Nerede o?
I will find you.
Güzel. Diğer kılıcımız da KanaSusayan. Hemen göstereyim size. 1. KanaSusayan. 2. ŞafakPençesi. Özelliklerine gelelim. KanaSusayan 15 sağlık emer, artı 7 hız verir, %7. Hedef ilave kanama hasarı alır. Diğeri de gündüzleri 7 alev hasarı, geceleri de 7 ayaz hasarı veriyor. 12 yaratık kesince 5 sağlık ve efsun emiyor. Yani ikisi hemen gidip bir yere kullanalım. Çıkalım buradan. Yani çok seri şekilde vurabiliyorsun bunlarla. Bak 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 nasıl vuruyor, bak görüyor musun? Hele bir de tek elli silahlara verdiysen hasarı fena vuruyor yani. Bir de bu iki elle tek kılıç alınca kuş çok karizma. Gidelim hadi şu devlere gene saralım. <laughs> Öldüler bile. Ama işte bunları da şarj etmen gerek. Eksisi bu. Al bir tane daha ejderha.
Mamutlara da kafa tutamayız ha yani. Yakında 3 vurduğumu indiririz. Ama devi ne kadar hızlı indirdik gördünüz. Kaçacağım tabii ki de. Bu kim lan?
Take this and hold on to it.
<laughs> Oh shit, öleceğiz lan. Gel. Gel. Sen de gel. Neyse şu ejderhadan kaçalım. Onları öldürmek istemiyorum. Uğraşmak istemiyorum daha doğrusu. Sen de gel. Ya çok seri vuruyor ya. Harbiden çok iyi yani. Baksana şuna ya. Bak bu normalde normal bir silahla vurdun. Bu gerçekten çok iyi. Neyse kardeşlerim, daha fazla uzatmadan videoyu burada sonlandırıyorum. Beğendiyseniz bir like'ınızı, abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonra görüşürüz.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?